Anne!
Ne var la?
Ben dışarı top oynamaya gidiyorum. Sen ne diyorsun?
Ekmek gidiyorum Zühre. Bir gidip ekmek almam size mi? Nasıl olsa ananız yapıyor.
Benim yasağım var. Bakanım çıkmam diyor.
Top oynamaya geldim mi de hiç durayım demiyorsun değil mi?
<laughs> He, ona yasak yok. Ben de ekmek yapacağım.
Ha git şuradan. Otur dersine bak sen, yürü.
Bana ne? Elin hamuruyla benim işime karışma hatun.
Bak hele bak laflara. Yavrum anan itin olsun, corona var. Polis neyim görür, ceza yazar. Baban işe de gitmiyor. 3000 lirayı nereden alak da verek la?
Otur otur bıktım evden. Küçük uşakların adiyim. Ben kafamı nasıl dağıtayım? Evden barktan usandım. Bırak balkonda sağ.
Küflü bacın nerede? Songül!
<laughs> Naciye ile konuşuyor.
Ne konuşuyormuş da la?
Tarif alıyorum diyor.
Ne tarifi?
Mercimek fırına nasıl verilir? Onun tarifi.
Baban seninle kız. Ne diyorsun la sen?
Ekmek.
Kalk la şuradan kalk.
Yıldım usandım vallahi.
Az kaldı evimin yakışı. Bahar geldi miydi göreceğiz ışığı. İftara ne kaldı kuzum? Hadi getir tabağa kaşığı.